Evet Twitter'ın rengini nasıl değiştiriyoruz onu göstereceğim hemen çok basit ee, bu sol kısımda daha fazla kısmı var oraya tıklıyorum şimdi buradan ayarlara tıklıyorum bakın burada ayarlara tıkladım şimdi hemen yan tarafa geçiyorum bu ayarların altında genelin Hemen altında bakın genel yazısının altında ekran kısmı var. Ekrana tıklıyorum. Şimdi buradan yazı tiplerini şey pardon yazı büyüklüğünü ayarlıyorum. Buradan da rengini seçebiliyorum. Yeşil. Buradan da ee, nasıl diyeyim arka plan rengini seçiyorum. Beyaz. Loş ışıklar kapalı çektiğinde seçebiliyorum bu kadar